Türkiye kendi savunma sanayisini güçlendirip Rusya'dan da S dört yüz füzelerini satın alınca A B D iyice kudurmaya başladı. Türkiye'ye nispet olsun diye Yunanistan'a F otuz beş savaş uçağı veren A B D, Türkiye'nin etrafını kuşatmaya başladı.
Tabii burada oyun bozuldu. İsimlerini vermeyeceğim. Hangi ülkelerin oyunlarının bozulduğunu siyasetçi kardeşlerim olarak sizler de zaten okuyarak bunları bileceksiniz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'a yönelik intikam arzusunu Türkiye'den çıkartmaya çalışan şerefsizlerin hükmü verilmiştir. Türkiye ne Fransa'yı, ne Amerika'yı, ne de Yunanistan'ı dinleyecek, hepsini suyun dibine gömecektir. Erdoğan'dan intikam almaya çalışanların son göreceği şey, suyun dibinden yukarıya doğru yükselen baloncuklar olacaktır. Türkiye'nin kendi savunma sanayisini güçlendirmesi ve devamında Rusya'dan S dört yüz alımı yapmasının verdiği hazımsızlık sonrası A B D'de skandal bir provokasyona daha imza atıldı. A B D'li senatörler Bob Menendez ve Marco Rubio, Senato'ya sundukları A B D-Yunanistan Savunma İşbirliği tasarısında Türkiye için üretilen F otuz beş uçaklarının Atina yönetimine verilmesini önerdi. A B D'de senatörler Bob Menendez ve Marco Rubio, Yunanistan'la savunma sanayi işbirliği için Senato'ya bir tasarı sundu. Söz konusu tasarı, A B D'nin Yunan askeri modernizasyonuna desteğini artırmayı ve Kıbrıs, Yunanistan, İsrail'le ortak askeri çalışmaları teşvik ediyor. Yunanistan'ın güvenilir bir NATO müttefiki olduğunun vurgulandığı tasarıda, Doğu Akdeniz'in güvenliğini sağlamak için A B D, Yunanistan'ın silahlı kuvvetlerini modernize etme çabalarını destekleyerek savunma ilişkisini güçlendirmeli ifadeleri yer alıyor. Yunan medyası Greek City Times'ta yer alan habere göre Menendez ve Rubio'nun imzasını taşıyan öneri tasarısında ayrıca Türkiye için üretilen ama iptal edilen F otuz beşlerin Yunanistan'a verilmesi önerisi de bulunuyor. Türkiye, F otuz beş müşterek taarruz uçağı programına ortak mutabakat zaptıyla ortak üretici olarak katılmıştı. Programın katılımcıları Türkiye'nin yanı sıra A B D, İngiltere, İtalya, Hollanda, Avustralya, Danimarka, Kanada ve Norveç'ten oluşuyordu. Türkiye ilk etapta yüz adet F otuz beş A uçağı almayı taahhüt etmişti. iki bin on sekizde dört F otuz beş uçağının mülkiyeti Türkiye'ye verilmiş. Ancak uçaklar A B D'de Türk pilotların da katıldığı eğitim programlarına tabi tutulmuştu. Daha sonra ise iki F otuz beş uçağın daha mülkiyeti verilmişti. Ancak Türkiye ile A B D arasında S dört yüz krizi çıktığında bu altı uçak Türkiye'ye transfer edilmemiş ve iki bin yirmi savunma bütçesi kapsamında bunların A B D Hava Kuvvetleri için alınması kararlaştırılmıştı.
Konuya ilişkin açıklama yapan Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir, F otuz beş programından hiçbir ülke tek taraflı çıkartılamaz maddesi bulunuyor. A B D'nin Türkiye'yi programın dışına çıkarmasının hukuki bir dayanağı yok. A B D'de Türkiye'ye gönderdiği mektupta Türkiye dışındaki ülkelerle mutabakat zaptı imzaladığını itiraf ediyor açıklamasını yapmıştı. Bu arada A B D'nin Rusya'dan alınan S dört yüz hava savunma sistemleri için Türkiye'ye yeni bir teklifte bulunduğu ancak bunun Türkiye tarafından geri çevrildiği ortaya çıktı. Hürriyet gazetesi yazarı Hande Fırat, NATO zirvesi öncesi Türkiye-A B D ilişkilerini ve Erdoğan-Biden arasında bu görüşmede ele alınacak konuları kaleme aldı. Biden-Erdoğan görüşmesinin hazırlığı için Ankara'ya gelen A B D Dışişleri Bakan Yardımcısı Wendy Sherman'ın yaptığı S dört yüzleri almak NATO ittifakında sorun yaratıyor. Alternatif sunduk, tam olarak ne yapmaları gerektiğini biliyorlar. Umarım ortak bir yol bulabileceğiz. Bu teknik detay bir konu değil, siyasi bir şey değil. Türkiye durumun farkında, atması gereken adımları biliyor. Nasıl bu adımların atılacağını da görüştük. Bu Türkiye'nin kararı olacak açıklamayı köşesine taşıyan Fırat, Washington'ın sunduğu teklifin peşine düştüğünü söyledi. Amerikalı yetkililerden Türkiye'ye sunulan teklife ilişkin edindiğim izlenim şöyle diyen Hande Fırat, yapılan teklifi madde madde şu sözlerle sıraladı. Amerikan yönetimi Türkiye'den S dört yüzleri aktive etmediğine ve etmeyeceğine ilişkin yazılı bir taahhüt istiyor. A B D yönetimi Türkiye'ye yönelik yaptırımların son bulması için bu yazılı taahhüdü Kongre'ye sunmayı planlıyor. A B D yönetimine göre S dört yüzler konusunda Kongre'nin ikna edilmesi önemli ve gerekli. S dört yüzlerin aktive edilmediğinin denetimi Amerikan askeri uzmanları tarafından yapılacak. Bu denetim formülü taahhütte de yer alsın istiyorlar. Amerikalı yetkililerin bu teklifi anlattığında kesin Türkiye bu teklifi reddetmiştir dediğini söyleyen Fırat, yazısında konuyla alakalı bölümü şu cümlelerle sonlandırdı. Edindiğim bilgiye göre aynen öyle olmuş. Türkiye her şeyden önce egemenlik haklarının ihlali olacağını da belirterek teklifi kabul etmemiş. Eski A B D Dışişleri Bakanı Mike Pompeo ise F otuz beş savaş uçaklarının Abu Dhabi'ye satışı kararının İsrail ile Birleşik Arap Emirlikleri arasında geçen yıl varılan ilişkileri normalleştirme anlaşmasında önemli rol oynadığını belirtti. İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu'nun A B D'nin Abu Dhabi'ye F otuz beş satma kararıyla İsrail ile Birleşik Arap Emirlikleri'nin ilişkileri normalleştirmesi arasında bir bağlantı olmadığı yönündeki iddiaları dönemin A B D Dışişleri Bakanı Pompeo tarafından yalanlandı. İsrail'in Yediot Ahronot gazetesine konuşan Pompeo, F otuz beş satılması kararının Birleşik Arap Emirlikleri ile İsrail arasında varılan ilişkileri normalleştirme anlaşmasının önemli bir parçası olduğunu ifade etti.
Birleşik Arap Emirlikleri ile İsrail on beş Eylül'de Beyaz Saray'da düzenlenen törenle ilişkileri normalleştirme anlaşması imzalamıştı. Eski A B D Başkanı Donald Trump yönetimi İsrail'le normalleşme anlaşması karşılığında Birleşik Arap Emirlikleri'ne F otuz beş satışına onay sözü vermiş ve bu taahhüdünü görevden ayrılmasının hemen öncesinde yerine getirmişti. A B D Dışişleri Bakanlığı yirmi yedi Ocak'ta aralarında Birleşik Arap Emirlikleri'ne satış onayı verilen F otuz beş uçakları dahil olmak üzere eski yönetim tarafından başlatılan çok sayıda askeri satış işlemini incelenmesi için geçici süre askıya almıştı. A B D yönetiminin yirmi Nisan'da Birleşik Arap Emirlikleri'ne F otuz beş ve diğer bazı askeri satışların incelenmesini tamamladığı ve satış işleminin başlatılması için onayı Kongreye ileteceği bildirilmişti. İsviçre hükümeti de savaş uçağı almak için harekete geçti. Ancak ülkede tedarik edilecek uçakla ilgili bir tartışma mevcut. Bu jetlerin kimden alınacağı hala bir muamma. İsviçre Federal Konseyi bu yaza kadar hangi savaş uçağını satın alacağına karar verecek. Seçenekler arasında Fransız Rafale, Avrupa Ortak Üretim Uçağı Eurofighter, A B D'li Boeing firmasından F A on sekiz Super Hornet ve yine Amerikan Lockheed Martin'den F otuz beş uçakları yer alıyor. Der Bund'un haberine göre İsviçreli vekiller F otuz beşlerin A B D kontrolünde olduğunu iddia ediyor ve bu jetlerin alınmasına karşı çıkıyor. Bu konu hakkında açıklama yapan A B D Dışişleri Bakanlığı ise uçaklar sadece İsviçre'nin olacak, A B D kontrol etmeyecek diyerek endişeleri gidermeye çalışıyor. Dışişleri yetkilisi Laura Cressey, uçaklarda kara kutu veya acil kapatma anahtarı gibi bir şey yok. A B D hükümeti veya şirket bu uçakları uzaktan kontrol edemez ve operasyonlarını etkileyemez dedi. Amerikalı yetkililer uçakları uzaktan kontrol etmiyoruz dese de Alice yazılımı konusunda ciddi bir tartışma var. Washington ilk günden beri büyük tartışma konusu olan Alice yazılımıyla başka ülkelere sattığı F otuz beşi uzaktan izleyip Lockheed Martin'in Teksas'taki ana bilgisayarına kaydetme imkanına sahip oluyor. A B D böylelikle jetlerin çıkarına ters bir amaçla kullanıldığına hükmederse anında uzaktan müdahale ediyor. Son olarak bu konu hakkında endişelerini Singapur dile getirdi. F otuz beşlerin önemli üstün özellikleri olduğunu belirten Savunma Bakanlığı raporunda Alice yazılımından da bahsedildi. Raporda F otuz beşleri alan ülkenin A B D ile bir kriz yaşaması halinde bu yazılıma yerel erişimi sağlamaya devam etmesinin Washington'ın insafına kalacağı kaydedilerek Alice olmadan uçaklar sadece otuz gün operasyonel kalabilir. Böylelikle uçaklar er ya da geç kullanılamaz hale gelir denildi.
Autonomic Logistic Information System, ALIS yani Otonom Lojistik Bilgi Sistemi, bu uçakların A B D'ye bağımlı hale gelmesini sağlayan bir yazılım. Her ne kadar Washington bu sistemi dünyaya çeşitli kaynaklarda F otuz beş savaş uçaklarının harbe hazır halde kalmalarını sağlayacak gerekli lojistik hattın ve yedek parça temininin dünya geneline yayılmış bir internet ağıyla otonom şekilde oluşturulmasını sağlamak gibi uzun ve karmaşık bir cümleyle anlatsa da işin aslı öyle değil. Bu sistem devrede olduğu sürece F otuz beşleri A B D'nin çıkarlarına ters bir amaçla kullanma imkanınız oldukça düşük. Bu sistem A B D için o kadar değerli ki geliştirilmesi için paradan kaçınılmıyor. ALIS sistemi F otuz beş için on altı nokta yedi milyar dolar gibi astronomik bir faturaya sahip.